Herkese selamlar, konsol üssüne hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. Bu haftanın gündem videosuyla karşınızdayım. Gerçi siz bunu izlerken ben kendimi Akdeniz'in soğuk sularına atmış olacağım. Gerçi hani Akdeniz'de deyince soğuk demeyeyim de sıcak ve tuzlu suyuna atmış olacağım. Yalnız bir e, üzüldüğüm nokta var. Ben dün uçaktayken Steam indirim günleri başladı. E, onun üzerine bir video yapamamış oldum, böylelikle bir içerik çıkaramamış oldum. Bu beni üzüyor ama bakarsınız belki de Akdeniz'in sıcak ve tuzlu sularını atlamam da telefonumla bir video çeker. Eğer de bağlantım müsait olursa onu da yüklerim. Hadi bakalım bu haftanın gündeminde neler varmış ona bir bakalım. İlk haberimiz bizim yerli basında çok ilgi gören ama yabancı basının pek suratına bakmadığı bir haber arkadaşlar. Atari bir konsol yapacağını söylüyor ya da hatta belki de iddia ediyor demek daha doğru olur. Atari'yi biliyorsunuz yetmişlerin sonunda seksenlerde oyun dünyasının en önemli cihazıydı. Ama daha sonra yanlış yönetimde, yanlış insanların elinde heder oldu gitti. Fakat insanlar Atari ismini çok sevdikleri için zaman zaman bazı jet çakallar çıktı. O çakalın yerine ne koyacağınızı siz daha iyi biliyorsunuz. Bu adamlar Atari ismiyle kullanıp yeni yeni bir takım işler yapmaya başladı. Her seferinde de işte Atari döndü, Atari şöyle oldu, Atari böyle oldu diye haberler çıktı. Atari geri dönüyor dediler, battı. Atari döndü dediler, tekrar battı. En son batışı ise iki bin on üç yılındaydı ama yine birileri almış Atari'nin ismini, bu sefer de ortaya konsol yapacağız diye çıkmış bu jet çakallar. Bu jet çakallara bu ismi bırakmamak lazım ama bu adamlar bir yerden çıkıp bunu alıyorlar. Neymiş efendim? P C tabanlı bir konsol yapacaklarmış. Yani şimdi güzel kardeşim, yani P C tabanlı konsolla senin işin ne? Nerede öyle bir e, paran var mı? Öyle bir mali gücün var mı? Baksana Microsoft bile konsolunu herkese ulaştırmakta, dünyanın en çok satan konsolu yapmakta zorlanıyor. Tamam, senin belki dünyanın en çok satan konsolu yapmak gibi bir amacın yok ama yine de varlık gösterilmek için de artık bu seksenler yetmişler değil. Şu anda dünya çok daha rekabetçi bir dünya. Ne yapabilirsin? Hani şunu yapabilirsin, anlarım. Nasıl ki Nintendo N E S için yaptı bunu. Küçük bir eski oyunları çalıştıracak modelini çıkarttı. Sen de öyle bir şey yap. Atari'yi aldık getirdik, yeni modern televizyonları uyumlu hale getirdik. Eski oyunların hepsini de içine koyduk, satıyoruz de. O zaman işte gider ben de bir tane alırım. Ama sen çıkıp da konsol yapıyoruz diye ortaya atılırsan eh ve jet çakal derim sana da. Hadi git buradan, burada sana yer yok.
Crytek'in bundan birkaç sene önce duyurduğu bir oyun vardı, hatırlarsınız. Hunt Horrors of the Gilded Age diye. E, o oyunun stüdyosu değişti. Daha doğrusu Crytek'in içerisinde yapan ekip değişti. Başka bir ekibe geçti ve onlar da oyunu tekrar ele almışlar. Hunt Showdown adıyla tekrar önümüze getirdiler.
Alright, oh yeah.
Geçtiğimiz E üçte bir e, bunun videosu çıkmıştı. Daha sonra bu videoyu e, biraz daha uzatarak tekrar e, getirdiler.
Map. We are very north.
Ben de onu seyrettim.
Uh, let's just go south.
Fena gözükmüyor oyun. Atmosfer olarak çok iyi bir oyun gibi gözüküyor. Çok büyük bir harita var. Bu haritanın içerisinde takımlar halinde mücadele ediliyor ama oyun hem P V P hem de P V E, yani oyun alanı içerisinde zombivari yaratıklar da var. Onlara karşı da savaşıyorsunuz. Eğer karşılaşırsanız başka takımlara, yani başka oyunculara da karşı savaşabiliyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Her hep bir amaç var. Anladığım kadarıyla her haritanın bir bounty'si var. Bu gösterdikleri video, videoda da bu bounty bir örümcek.
Let's get uh, spider, bar, a ball, leaf.
Öncelikle bu büyük boss'a gitmek için ipuçları toplamaya başlıyorsunuz. Tabii o sırada diğer takım oyuncularından da mümkün olduğunca uzakta kalmaya çalışıyorsunuz. İpuçlarını toplayıp e, bounty'ye, burada örümceğe varıyorlar ve ardından örümceği avlayıp haritadan kaçmaya çalışıyorlar.
This big
Oyun bunun üzerine kurulmuş büyük bir harita.
Alright, uh, get
E, fakat hani şu andaki popüler işte DayZ, H bir Z bir ya da Battleground'da gördüğümüz gibi e, haritaya girdiğinizde yerden eşya toplamak gibi bir olay yok. Bir X P kazanmak gibi bir olay yok anladığım kadarıyla.
Coming in the uh, southwest entrance.
Nasıl giriyorsan sonuna kadar da öyle devam ediyorsun.
zombies
Ölünce de ne oluyor onu da tam olarak anlayabilmiş değilim.
Uh,
Grafiklerde bir takım sıkıntılar var gibi ama pre-alpha olduğu için o konu üzerinde e, durmuyorum. Sadece atmosferinin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Henüz daha bu oyunla ilgili bu kadar detayımız var. İleriki e, tarihlerde daha fazla detay gelecektir diye düşünüyorum. Yalnız bu co-op oyunlarla ilgili dikkatimi çeken bir şey var. Sadece bu oyunda değil, daha önceki Anthem'da da oldu. Daha önceki diğer diğer hep böyle birlikte oynanan oyunları geliştiriciler tanıtırken videolarda bu hep dikkatimi çeker. Mesela Anthem'da adam, bir kadınla bir adam gidiyorlar. İşte kadın bir tane loot buluyor. Ama loot buldum falan diyor kendi kendine. Lütfen işte güzel bir şey çık diyor. Ondan sonra basıyor, Legendary çıkıyor. Hey, Legendary çıktı diyor. Öbürü de nice diyor. Ya şimdi bunu görünce ben bir an uzaklaşıyorum videodan. Çünkü genelde bizde şöyle bir şey oluyor. Biz de oynarken lan dur lan dur, loot düştü loot. Gidiyorsun loot'u açıyorsun. Ne olur Legendary çık. Hadi lan Legendary çık. Legendary, Legendary çıkınca da ey o çıktı diyorsun. Öbürü de diyor ki ulan bak biz o kadar uğraşıyoruz.
<laughs> düşüremedik, yine buna çıktı diyor. <laughs> Bizde olaylar böyle oluyor. O yüzden bu adamları böyle co-op oyunları tanıtırken güzel güzel konuştuklarını görünce <laughs> ben için için gülmeye başlıyorum. Madem Anthem'dan bahsettik, ondan devam edelim. Anthem biliyorsunuz Electronic Arts'ın bu E üçte duyurduğu BioWare tarafından geliştirilmekte olan ve co-op oynanan bir oyun. Electronic Arts'la Activision biliyorsunuz kanlı bıçaklılar. Birinde Battlefield var, birinde Call of Duty var ve her anlamda birbirlerine giriyorlar. İşte Electronic Arts da aslında Activision'ın Destiny'sine Anthem ile karşı e, bir oyun getirmiş oluyor. Çünkü baktığınız zaman ikisinin de temellerinde aslında, aslında aynı e, D N A'ya sahip olduğunu görüyorsunuz. Electronic Arts'ın yaptığı bir açıklama da yine bunu destekler yönde. Diyorlar ki Anthem'ı on senelik planladık. Efendim, bir başka biri daha mı söylemişti bunu? Evet, doğru hatırladınız. Destiny için de Bungie ve Activision tam olarak bunu söylemişlerdi. Bu oyunu on yıllık planladık. E bir güzel kardeşim, sen bu oyunu on yıllık planladın da daha üçüncü senesinde niye reset atıyorsun? O zaman inşallah Electronic Arts arkadan gelmenin verdiği e, bu tecrübeyle ya da rakibinin yaptığı yanlışı görerek buna düşmez. Anthem'ı üçüncü senesinde resetlemek zorunda kalmaz. Bu arada Anthem demişken Digital Foundry bu Anthem videosunu incelemiş arkadaşlar. Manyak bu adamlar çünkü biliyorsunuz Türk basını gibi değil. Oralar böyle acayip insanlarla dolu. Adamlar incelemişler ve e, Anthem videosunda checkerboard rendering kullandığını tespit etmişler. Şimdi çok detaya girmeyeceğim. Nedir bu checkerboard rendering derseniz kabaca bir upscale yöntemi. Yani aslında oyun Microsoft'un iddia ettiği gibi ya da Electronic Arts'ın iddia ettiği gibi true, native, doğal, doğal denir mi lan burada native? Gerçek diyelim. Gerçek dört K değilmiş, checkerboard rendering sistemi kullanıyormuş. Bakalım dünyanın en güçlü konsolu çıktığında daha neler göreceğiz. Benim bunca senelik oyunculuk geçmişinde öğrendiğim şeylerden bir tanesi de P C oyuncularının moduna dokunmayacaksın arkadaş. Dokunmayacaksın. Bak Steam bundan birkaç sene önce demişti ki ya şu mod yazanlara yazıktır. Bunların da yaptıklarını satalım, ücretli yapalım. İsteyenlere tabii öyle bir opsiyon getirelim, satma opsiyonu. Adamlar da üç beş kuruş para kazansın demişti. Birden bütün P C oyuncuları çıldırmıştı. Hayır, bedava modumuzu isterik diye Steam'e dalmışlardı. Steam'i diz çöktürmüşlerdi ve Steam de o uygulamadan vazgeçmişti. Şimdi mod sever sevgili P C'cilerimiz bu sefer de Rockstar'ı diz çöktürme peşinde.
G T A için mod yapma platformu olan, ki burayı yanlış söyleyebilirim. Lütfen eğer yanlış söylüyorsam altta yorumları yazın. Open dört diye bir platform var. Bunda insanlar G T A için mod yazıyorlar. İşte G T A ve Rockstar'ın ana sahibi olan Take-Two mahkeme kararıyla bu Open dört platformunu kapatmış. Gerekçe olarak da e, burada yazılan modların sözleşmeye uymadığı, sözleşmeyi ihlal eden bir takım modların yapılıyor olması. Sözleşme ne diyorsanız, hani bazen oyunlara girdiğinizde, yüklediğinizde, install ettiğinizde böyle eşek kadar bir yazı çıkar da hiçbirimiz okumayız geçeriz ya, işte sözleşme o. Demiş ki e, mod yapan insanlar bu sözleşmeye aykırı davranıyorlar. Onun için de ben burayı kapatıyorum. Ne olmuş? Tabii ki mod sever P C G arkadaşlarımız haklı olarak belki de bir yerde kızmışlar ve tepkilerini de G T A'nın Steam sayfasında dile getirmişler ki Steam'de G T A'ya kırk bin kişi son üç hafta içerisinde olumsuz oy vermiş. Şu anda G T A yüzde seksen sekiz oranında kötü olarak gözüküyor. Ee, bakalım bu çaba Rockstar'ı da Steam gibi dize getirecek mi? Ben hiç zannetmiyorum. Ama tabii burada Rockstar'a, daha doğrusu tepesindeki Take-Two'da, Take-Two'ya da bir iki laf söylemek lazım. Arkadaşım sen git o modlarla uğraş. Yani adamların suçu değil ki öyle modların yazılıyor olması. Sen git o modlarla uğraş, onları kaldır. Pis olanları aradan temizle. İnsanların yaratıcılığına da karışma. Tabii umarım ki Open dördü yanlış anlamamışımdır. Eğer yanlış anladıysam lütfen yorumlara yazın. Evil Within ikinin görüntüleri sızmış arkadaşlar. Şu anda burada izliyorsunuz. Belli ki E üçteki e, o hazırlanan bootlara birisi girmiş. Orada gizlice cep telefonuyla çekmiş. Ben bu olaya gıcık olurum. E, çünkü adamlar rica ederler girerken lütfen çekmeyin, yasaktır, lütfen paylaşmayın derler. Zaman zaman hatta bizim medyadan bile insanlar böyle alttan alttan çektiklerini görmüşlüğüm vardır. Ee, çok tasvip ettiğim bir olay değil ama madem çekmişler biz de o zaman izleyip tabii ki yorumlarımızı yapacağız. Baktığın zaman yine e, az kurşun belli. Çünkü adam böyle stresle sıkıyor. Kafadan vurman gereken yaratıklar, kafadan vursan bile ölmeyen yaratıklar. Ee, böyle acayip ucayip yerler, e, evler. Tabii ev mutlaka olması lazım biliyorsunuz her zaman. Ve yine şu örümceğimsi kadın var ki Allah belasını versin onu. <laughs> Beni ne kadar ne kadar uğraştırmıştı. Onu tekrar görünce ben böyle bir travma yaşadım gerçekten. Yani, ulan yine mi bu var diye böyle hakikaten oyun beni bu sefer havaya soktu yani. O bir on saniye o kadını gördüm ya, dedim Allah belanı versin dedim içinden. Ve e, oyunu da beklemeye başladım tabii ki. Ne zaman çıkacağı belli değil ama ilki kalitesinde olacak. Ha, ilkini de sevmeyen de var bu arada. Tabii ki onu da göz ardı etmeyelim. Ben sevmiştim. İkincisinde kanser ola ola oynayacağız gibi gözüküyor.
Kısa kısa diğer haberleri de vereyim. Önce Sony'den başlayalım. Ee, Gran Turismo Sports'un çıkış tarihi açıklandı arkadaşlar. on altı Kasım'da, bu sene on altı Kasım'da oyun çıkacak. Araba simülasyonu sevenler için de güzel bir haber. Sony'nin E üçte gösterdiği oyunlardan Days Gone'ın da çıkış tarihiyle ilgili bir söylenti var. Daha doğrusu bu söylentinin nedeni de Sony'nin kendisi. Sony E üç videolarını yayınlarken, koyarken YouTube'a e, Days Gone'ın altında yirmi dokuz Aralık'ta çıkacak diye bir yazı yazmış. Belli ki yanlış yazılmış bir yazı. Çünkü yani hiçbir büyük oyun yirmi dokuz Aralık tarihinde çıkmaz arkadaşlar. Bugüne kadar e, bunca sene de yirmi dokuz Aralık tarihinde çıkmış bir büyük oyuna rastlayamazsınız. Mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü o zaman Batı dünyası Noel tatiline girer. Bütün oyunlar Noel tatilinden önce çıkar ki insanlar birbirlerine hediye olarak verebilsinler ya da kendine satın alabilsinler. O yüzdendir ki bütün oyunlar Ekim-Kasım ayına yığılır. Aralık ayında bile az oyun çıkar. Yani yılbaşına bu kadar az kala yirmi dokuz Aralık'ta millet tatildeyken böyle büyük bir oyunun çıkması mümkün değil. O yüzden belli ki yanlış yazılmış oraya. Bir başka söylenti de yine Sony'den çıkmış. Bu E üçte e, arada gelen çıkan bir abimiz vardı ya, Sean'du galiba ismi. O söylemiş. Demiş ki burada gösterdiğimiz oyunlar Days Gone, Detroit, Spider-Man vesaire bir sene içinde çıkacak. Yani şimdi söylemiş bunu, iki bin yedinin ortasındayız. iki bin on sekizin ortasına kadar bu oyunların çıkacağını söylemiş. Bu da iki bin on sekizin ilk yarısında bu büyük oyunların hepsinin çıkacağını gösteriyor. Yani abimiz büyük abimiz ama bu da bana çok inanılır gelmedi. Bütün büyük oyunlarını o küçücük pencereye sıkıştırır mı Sony? E, sene sonuna ne yapacaksın? Sene sonuna belki de başka büyük e, oyunlar var, bilemiyorum ama bana çok e, mantıklı gelmedi bu tarihler ama söyleyen abimiz de ağır bir abimiz, vardır bir bildiği. Call of Duty Modern Warfare'ın remaster'ı biliyorsunuz bir önceki Call of Duty'nin içinde verilmişti ve insanlar da buna çok kızmışlardı. Ama bir süredir bu oyunun tek başına çıkacağını biliyoruz. İşte bunun tarihi de sızdı yirmi yedi Haziran'da, yani şuradan beş gün sonra. Yani böyle bir şey çıkıyor. Electronic Arts bunun reklamını, e, ya Activision pardon, reklamını yapmaz mı? Aklım almıyor ama yirmi yedi Haziran'da çıkacağı söylentileri var. Fiyatı da kırk dolar olacakmış. Bence tarih de bir garip, fiyat da bir garip. kırk dolar bana sorarsanız çok, bunun hakkı otuz dolardır diye düşünüyorum. Ve son haberimiz de arkadaşlar Destiny'den. Biliyorum sıkıldınız Destiny'den ama enteresan bir haber bu. O yüzden sizlerle paylaşmak istiyorum. Oyunun geliştiricilerinden Mark abimiz, neymiş soyadı arkadaşlar? Mark Noseworthy abimiz neden e, oyunun çıktığı zaman dünyanın en e, güçlü konsolu olacak olan Xbox One X'te otuz F P S olacağına açıklık getirmiş. Öncelikle demiş ki Hiçbir konsolu diğer konsol yüzünden ihmal etmeyiz. Yani bir konsol düşük diye daha güçlü bir konsola e, düşük bir oyun yapmayız. Her konsola ne hak ediyorsa onu yaparız demiş. Hani deniyor ya işte X X konsolunun gücü az, Y Y fazla, X X'e göre yapıyorlar. O yüzden Y Y de e, düşük kalitede oynuyoruz deniyor ya, işte ona cevap vermiş. Aynı zamanda otuz F P S içinde şunu demiş. Oyunu biz en iyi Social Action Game Experience için yapıyoruz. Ya ne demek bu ya? Bir tarafınızdan güzel, popolarınızdan terim uydurmayın yani. Sosyal, sosyal aksiyon e, oyun deneyimi nedir yani? Desene şuna, olmuyor arkadaş. Aga de aga. Bak bir sürü şey var burada. Yapay zeka var, fizik var, bir sürü oyuncu var, bir sürü yaratık var. Yapamıyoruz aga de. Biz de eyvallah kardeşim, madem denedin yapamadın bir şey demeyiz diyelim. Yani sosyal aksiyon oyunu tecrübesi falan bunlara gerek yok. Yapamadık deyin, anlayalım. Neymiş? Demek ki otuz F P S gelecekmiş. Bu kadar. Evet, haftanın haberleri bunlar da arkadaşlar. Bir hafta sonra bir gündem olmayacak. Çünkü ben Akdeniz'in sıcak sularında olacağım hala. Ama ondan sonraki hafta e, devam edeceğiz arkadaşlar gündeme. Ben şimdiden hepinizin bayramını ve tatilini de, tatil tebrik edilmez tabii de, bayramınızı te- tebrik edeyim. İyi tatiller dileyim ve çekileyim. üç dört saat sonra uçağım var. Daha yapılacak bir sürü iş var. Hadi görüşmek üzere.